Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yay burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili yaylar, şöyle göstermek istiyorum size efendim. Evet arkadaşlar, böyle dipten başlarım ama böyle dipte böyle bir ferah, bir temiz, yani böyle sıkıntıları inşallah arkada bırakmışsınız. Geçmiş gitmiş olsun. Biraz hala böyle arkadan gelen bir şeylere artık canınız sıkılmış. Ailevi olabilir, akrabalarla, çocuklarla ya da maddiyatla ilgili olabilir ama İnşallah onları da atlatmış olacaksınız. Bir toparlama olacak. Çünkü hayatınızda bir toparlama yapıyorsunuz. Sanki resmen böyle bir şeyleri kucaklamışsınız, bir yere bırakıyorsunuz ve önünüze, yolunuza devam edeceksiniz. Yani burada bir toparlanma süreci olacak. Maddiyat olabilir, maneviyat olabilir, hanenizle ilgili olabilir, yuvanızla ilgili olabilir. Bir toparlanma var. Karışıklıklar bitecek inşallah efendim. Evet sevgili arkadaşlarım, burada şöyle söyleyeyim. Böyle büyük bir yüz çıkmış arkadaşlar. Büyük bir yüz, kocaman gözler çıkmış. Sanki böyle birisi sizi nasıl söyleyeyim, hani böyle fesatlık, takip, anladın mı? Büyük bir yüz, yüzünü göstermeyen bir insan gibi de olabilir bu sevgili dostlarım. Hani böyle büyük bir yüz olduğu zaman böyle fesat, geriden gözleyen ya da sizin üzerinizde böyle nazar etkisi olan bir kişi gibi olabilir. Ya da böyle laf, söz, olmayan bir şeyleri böyle hani derler ya, dana altında buzu aramak gibi böyle sizin açığınızı aramaya çalışan bir insan gibi de görebilirim sevgili dostlarım. Evet sevgili arkadaşlarım, böyle bir eliniz açık bir eliniz kapalı. Sanki böyle bir şeyi tam kaybetmişken yakalayacak gibisiniz. Yani hala böyle bir konuda şansınız var. Artık bir nasibinizi, kısmetiniz ya da bir ilişkinizde hakkında böyle bir şey olabilir, bir kayıp hakkında olabilir. Böyle bir şeyi kaybettiğinizi ya da bilmiyorum bir şeyiniz çalınmıştır, bir zarar uğratılmışsınızdır, bir verdiğiniz borç dönmemiştir. Hani kaybettiğinizi düşünürken birden bir toparlama olacak. Yani bu toparlama sanki böyle size çok iyi gelecek diyebilirim. Çünkü hemen yüzünüz gülüyor. Bu toparlamadan sonra yüzünüz gülüyor. Belki kaybınızı kazanca geçirdikten sonra yüzünüz gülecek ama bir yüz gülme var arkadaşlar. Evet, burada da bir kişiye elinizi uzatıyorsunuz. Bir barışma, bir konuşma ya da bir yardım eli gibi olabilir. Anladınız mı? Yani ama burada ağzınız kapalı, eliniz uzamış ama sanki böyle bir suskunluktan sonra bir el uzatma gibi olduğu için barışma diyorum. Yani böyle bir kavuşma, barışma ya da birini affetme ya da ya bu dönmez, bitti artık dediğiniz Bir şeyin, bir kişinin geri dönmesi gibi de olabilir bu arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada bakın böyle kocaman bir ahtapot var. Ahtapotun böyle biliyorsunuz tam bilemiyorum ama bir sürü kolları vardır. 8 tane mi diyorlar, 6 tane mi diyorlar. Böyle sanki bir şeye böyle dört elle sarılma gibi. Sanki böyle işlerden uzaklaşmışsın, aşktan uzaklaşmışsın, yorgunluk gelmiş artık ama tekrardan böyle dört kolla sarılma gibi tekrardan bir canlanma olacak. Yani buradaki ama çok kollu olması da bana şunu söyler. Evet, işinize, gücünüze, hanenize, evinize dört kolla sarılın ama böyle bir karışık işleriniz varsa da ya da güvenmediğiniz bir insan varsa da hani bu şekilde dikkatli olmanızı da önerebilirim. Hani böyle evet işiniz anlamında kendiniz için okey ama ortaklı bir iş varsa bilemiyorum. Birine güvendiyseniz evet bunun sonucu kısa zamanda gelecek derseniz hani bu konuda dikkat edin. Ya da atacağınız bir imza, alacağınız bir malda, mülkte, arsada, evde, arabada böyle atacağınız imzaya ortaklı işlerde lütfen dikkat edin. Ya da bir miras paylaşımıdır. Hani o anda size ya tamam işte bu senin olsun bu benim olsun gibi konuşma olur, boş verirsin ama orada boş vermemen gerekiyor. Orada dikkatli olman gerekiyor. Bu konuda da uyarabilirim seni. Evet, şöyle söyleyeyim size. Bir kişi burada yan durmuş. Yani yan durması sanki böyle senin yaptığın bir şeye nankörlük etme. Anladın mı? İyiliği bilmeme. Yani bu hiç fark etmiyor. Kadın ya da erkek diyemiyorum. Evlattır, eştir, çocuktur, akrabadır, aileden biridir. Böyle bir yardım dönme var. Yani burada senin yaptığın şeylere göz yuman, yani nankörlük eden bir insan var sanki. Hani bu bilmiyorum artık nasıl bir olay yaşıyorsunuz o kişiyle ama kendini haklı görüyor. Anladınız mı? Siz yani onu anlatmaya da çalışsanız yan duruyor. Yani bir kulağından girer öbür kulağından çıkar. Evladındır işte ya yapma çocuğum işte bu böyle böyle seni dinliyor gibi gözükür ama gözükmez. Eşte de budur. Yani bakın eşlerde kadın ya da erkek demiyorum. Erkek de olabilir, kadın da olabilir ama bir kulağından giriyor öbür kulağından çıkıyor. Sen düzeltmeye çalıştıkça o kendi bildiğini okuyan. Anladınız mı? Ya belki işte tutalım bir şey sahibi olalım ya da işte ya böyle yapma bak ben senin halini hareketini beğenmiyorum gibi böyle hani konuştuğunuz bir insanı da dinler gibi yapıp ama sizi dinlemediği, yan durması bana bunu söyler sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, burada bir böyle tel var, bir telefon konuşması var ama biraz böyle ağızlar açık. Sanki bu telefon konuşmasında böyle bir haklılık mücadelesi var gibi. Anladınız mı? Yani biri bilmiyorum Yani her aradığınızda böyle sanki kendine haklı gibi, hiç suçu yok gibi konuşan ama artık yani sizin ağzınız burada daha da açılmış, daha büyük görünüyor. Yani artık ben senin yaptıklarını biliyorum, artık dayanamıyorum. Hani kendini topla gibi sanki böyle, hani yoksa had bildirme gibi sanki böyle bir ağız dalaşı olacak telefonda. Lütfen sinirlerinize, öfkenize sahip çıkın. Yani burada bu şekilde diyebilirim sevgili arkadaşım. Evet, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet arkadaşlar. Evet, şurada tam bir tilki duruyor, gördünüz mü? Böyle işinize gücünüze böyle dikkat edin. Böyle kenarda tilki gibi bekleyen birisi var. Yani bu tilki gibi bekleyen bilmiyorum işinizde, evliliğinizde, bilmiyorum hanenizde böyle tilkilik yapacak olan birisi var. Yani dikkatli olun, kafanızı karıştırır, maddiyatınızdan, maneviyatınızdan hepsine dikkat edin. Dedikodu olabilir, maddi kaybınız olabilir. Lütfen dikkat edin. Çünkü iyi bir maddi kazanca geçeceksiniz. Buradaki gördüğüm amblemde yani yumurtalar var ve tavuk var. Bu sizin çok çok iyi bir maddi kazanca durağından sonra yani iyi bir kazanıma geçeceğinizi söyler. Burada paranıza pulunuza dikkat edin. Tilkilik yapan etrafınızda dolan birisi var. Yani gel şu işi yapalım işte şöyle böyle. Kafanız karışabilir. Lütfen dediğim gibi imzalara falan dikkat edin sevgili arkadaşım. Bu konuda uyarabilirim. Evet, burada da kocaman bir kalp duruyor ama şöyle söyleyeyim. Kalp resmen şişmiş. Yani böyle sabrettiğin bir şey var sanki böyle. Evet seviyorsun ama bir aşk var ama sabrettiğinde bir şey var. Eğer kalbin boşsa işte etraf ne der, o ne der, bu ne der, bunun için kalbin şişmiş olabilir. Ya da bir ilişkin varsa onun yaptığı duyarsızlık, onun yaptığı nankörlükle kalbin şişirmiş olabilir. Ya da büyük ihtimal bir ayrılık süreci yaşıyorsundur. Artık kalbin, yüreğin üzülmüştür. Bunun için de bunu görebilirim sevgili arkadaşım. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Yani burada kendini şişirdikçe şişirmişsin, dikkat et derim. Evet sevgili arkadaşlarım, burada bakın bir kapınız var. Bir kapı var ama şu anda kapı biraz açılmış. Sanki böyle işinizde, gücünüzde, terfinizde ya da yurt içi, yurt dışı bir işiniz varsa biraz aralanmış. Bunun haberinin gelme süreci bir vakit daha var. Ondan sonra inşallah hayırlısıyla güzel haberler alacaksınız. Çünkü birazcık aralanması bana bunu anlatır. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.